O kadar da önemli değildir bırakıp gitmeler. Arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Belirsizliğe yelken açardı İri, ela gözler zamanla. Öylesine derince bakmasalardı eğer. Çabuk unutulurdu ıslak bir öpücüğün yakıcı tadı belki de. Kalp, göğüs kafesine o kadar yüklenmeseydi eğer. Düşlere bile kar yağmazdı hiçbir zaman. Meydan savaşlarında korkular aşkı ağır yaralamasaydı eğer. Rengi bile solardı düşlerdeki saçların zamanla. Tanımsız kokuları yastıklara yapışıp kalmasaydı eğer. Uykusuzluklar yıkıp geçmezdi kısacık kestirmelerin ardından. Dokunulası ipekten bir o kadar uzakta olmasaydı eğer. Gerçekten boynunu bükmezdi papatyalar. İhanetinden de onlar payını almasaydı eğer. Issızlığa teslim olmazdı sahiller. Kendi belirsiz sahillerinde amaçsız gezintilerle avunmaya kalkmamış olsaydın eğer.
Sen gittikten sonra yalnız kalacağım. Yalnız kalmaktan korkmuyorum da. Ya canım ellerini tutmak isterse? Evet sevgili. Kim özlerdi avuç içlerinin ter kokusunu? Kim uzanmak isterdi ince parmaklarına? Mazilerinde görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık etmiş olmasalardı eğer.